Esenyurt'ta aldığı ekmeklerle işinden evine dönen bir vatandaş apartmanında gördüğü iki kişiden şüphelenerek "Kime geldiniz?" diye sordu. Cevap olarak ise "Sana ne, seni döveriz bak" cevabını alan adam apartman yöneticisini arayıp durumu anlatmak isteyince öldüresiye dövüldü.
Normal olay cumartesi günü saat 3 civarlarında gerçekleşti. Ben kendi iş yerimden geliyordum. Evime geliyordum. Geldiğimde birisi dışarıda bekliyordu. Kapıda gözcülük yapıyordu. 8 yıldır burada oturuyorum. Baktım bir anormallik var. Sürekli dışarıdaki içeriye bakıp bakıp duruyor. Yani gözlem yapıyor. Siz kime geldiniz dedim. Sizi tanıyamadım dedim. Sana ne yani gibi şeyler söyledi. Ondan sonra bak sen dayak istiyorsun. Seni döveceğiz. Ne gerek var buna? Ben gayet normal doğal bir soru soruyorum. Bir soru sordum. Misafirliğe geldiysen ben buraya geldim diyeceksin. Dışarıdaki arkadaş geldi direkt benim boğazımı sıktı zaten. Tabii refleks olarak ben de onu duvara doğru ittim yani. Sen kimsin dedim. Ben seni tanımıyorum yani. Sen niye beni boğazımı tutuyorsun? Yani benim darp mı edeceksiniz? Arama kaydı düşüyor. Yönetici cevap veriyor. Ondan sonra ben darp ediliyorum. Yöneticiyle bırakmadılar. Çünkü elimdeki telefonu falan gördüler. Beni gasp ettiler. Sonra ben ayaktayken benim gözüme bir cisimle vurdular. Benim bilincim kayboldu tamamen. Ben yerde bayılmıştım zaten. Benim kafama eziyorlar zaten yerde. Görüntülerde zaten mevcut. Ben yerde toparlanmaya çalıştım. Telefonum da o aslında o zaten yerde. Bunlar zaten telefonu alıyor, zaten cebine koyuyor. Ondan sonra beni yine darp ediyorlar. Bakıyorlar ben ölmüşüm. Ondan sonra beni bırakıp gidiyorlar. Ben sonra uyandığımda baktım ben yerdeyim. Kalktım dışarıya baktım, telefon arıyorum. Hani ambulansı aramak için. Hastaneye gitmem lazım. Kimse de yok. Dedim sonra babası onlar da buradaymış. Amcası da bizim üstte oturmuş. Ya ben o adamları 8 yıldır tanıyorum. Adamlar olayı duymuş, benim üstümden geçtiler. Ben bu haldeyken beni terk ettiler ölüme.